Tarih boyunca güç, kontrol ve etki kurma sanatı hep tartışılmıştır. Fakat bu konuda en çok ses getiren isimlerden biri hiç kuşkusuz Niccolo Machiavelli'dir. Onun yöntemleri, ahlaki sınırları zorlayan ve insanların zayıf noktalarına dokunan karanlık bir zekayı yansıtır. Bu video, Machiavelli'nin yasaklanmış olarak görülen ama etkisi hala süren gizli yöntemine odaklanıyor. İnsan doğasını çözümlemenin ve etki altına almanın en derin yollarını konuşacağız. Machiavelli'ye göre insanlar duygularıyla yönetilir, mantıklarıyla değil. Bu nedenle onları etkilemek isteyen biri, onların duygusal zayıflıklarını fark edip ustaca kullanmalıdır. Bu yaklaşım, modern psikolojide bile yankı bulmuştur. Çünkü takıntı, genellikle duygusal manipülasyonun sonucudur. Birine kendini unutturmamak, onun zihninde kalıcı bir iz bırakmak, Machiavelli'nin önerdiği en etkili yöntemlerden biridir. Bu yöntem, yüzeyde bir cazibe oyunundan çok daha fazlasıdır. Machiavelli, insanların ilgisini sürdürmenin yolunun gizem, tutarsızlık ve duygusal karışıklık yaratmaktan geçtiğini savunur. Çünkü insan zihni belirsizlik karşısında bağımlı hale gelir. Bu nedenle birinin sürekli seni düşünmesini istiyorsan ona netlik değil, eksiklik sunmalısın. İşte bu, Machiavelli'nin en tehlikeli ama aynı zamanda en güçlü taktiğidir. Bu videoda bu karanlık yöntemin nasıl işlediğini, insan psikolojisini nasıl etkilediğini ve neden bazı insanların bu stratejiye karşı koyamadığını keşfedeceğiz. Eğer bu yöntemi anlarsan, sadece birinin dikkatini çekmekle kalmaz, aynı zamanda onun zihninde sürekli yaşayan bir etki haline gelirsin. Şimdi, bu yasaklanmış yöntemin derinliklerine inmeye hazır ol. Machiavelli'nin düşünce sistemi, insan doğasının en gerçek ve aynı zamanda en rahatsız edici tarafına dayanır. Ona göre insanlar çıkarları söz konusu olduğunda her türlü ahlaki değeri bir kenara bırakabilir. Bu nedenle onları yönetmek isteyen kişi önce insanın karanlık doğasını anlamalıdır. Bu farkındalık sadece gücü değil, aynı zamanda etkileyiciliği de beraberinde getirir. Çünkü birini etkilemek, onun içgüdülerine hitap etmekle başlar. Machiavelli'nin insan güvenilmezdir anlayışı, manipülasyonun ilk basamağını oluşturur. Gücü elinde tutmak isteyen biri, güven kazanmak yerine korku ve merak uyandırmalıdır. İnsanlar güven duyduklarına değil, güçlü gördüklerine bağlanırlar. Bu farkı bilen kişi, etrafındaki insanların davranışlarını yönlendirmeyi öğrenir. Bu yönlendirme, zamanla duygusal bir bağımlılığa dönüşebilir. Karanlık gücün kökeninde duyguların sömürülmesi vardır. Machiavelli, duyguların akıldan çok daha güçlü bir silah olduğunu savunur. İnsanlar çoğu zaman mantıklı kararlar aldıklarını düşünür. Oysa her tercihleri duyguların gizli yönlendirmesi altındadır. Bu gerçeği fark eden biri, karşısındakini düşündüğünü değil, hissettiğini yönetmeye başlar. İşte bu noktada etki bir kontrol biçimine dönüşür.
Bu yöntem, etik sınırların ötesine geçen bir anlayışı temsil eder. Çünkü Machiavelli'nin dünyasında amaç her zaman aracı haklı çıkarır. Bu, ahlakın değil, stratejinin geçerli olduğu bir düzendir. Bu bakış açısı hem siyasette hem de kişisel ilişkilerde insanları etkileyen en eski güç oyunlarının temelini oluşturur. Birini kendine takıntılı hale getirmek istiyorsan, onun duygusal dengesini bozmaktan çekinmemelisin. Karanlık güç, manipülasyonla başlar ama inançla beslenir. Bir kişi seni hem korku hem hayranlıkla anmaya başladığında artık onun zihninde bir otorite figürüne dönüşmüşsün demektir. Bu durum klasik cazibeden farklıdır. Burada sevgi değil, psikolojik üstünlük vardır. İnsanlar çoğu zaman kendilerini etkileyen kişilere direnemezler. Çünkü onların zihinlerinde bir yer edinmişlerdir. Machiavelli'nin bu felsefesi sadece güç kazanmak için değil, etkiyi kalıcı hale getirmek için de kullanılır. Günümüzde bile birçok kişi farkında olmadan bu prensiplerle hareket eder. Etkileme sanatı, birini ikna etmek değil, onun düşüncelerini senin eksenin etrafında döndürmektir. Gerçek karanlık güç, fiziksel değil, zihinsel hakimiyet kurmaktır.
Machiavelli'nin stratejisinde zihinsel oyunlar, kontrolün ilk adımıdır. Bir insanın davranışlarını yönlendirmek istiyorsan, önce düşüncelerini bulandırmalısın. Çünkü net düşünen biri manipülasyona kapalıdır. Ama kararsızlık içindeki biri yönlendirilmeye açıktır. Machiavelli'ye göre birine doğrudan hükmetmektense, onun kendi kararlarını senin istediğin yönde almasını sağlamak çok daha etkilidir. Bu, görünmez bir hakimiyet biçimidir ve fark edilmeden uygulanır. Zihinsel oyunların en önemli unsuru belirsizliktir. Belirsizlik insanın iç huzurunu bozar ama aynı zamanda onu dikkatli hale getirir. Machiavelli bu duyguyu ustaca kullanarak insanları tetikte tutmayı önerir. Karşındaki kişi ne zaman, ne hissedeceğini veya senin bir sonraki hamleni kestiremezse seni çözmek için daha fazla enerji harcar. Bu sürekli dikkat hali zamanla bir tür bağımlılığa dönüşür. Kişi seni çözmeye çalıştıkça senin etrafında dönmeye başlar. Birini zihinsel olarak etkilemenin bir diğer yolu duygusal çelişki yaratmaktır. Machiavelli, insanların tamamen güven duyduğu kişilere karşı ilgilerini kaybettiğini söyler. Bu yüzden birini etkilemek istiyorsan ona hem sıcak hem mesafeli davranmayı öğrenmelisin. Bu zıtlık onun zihninde sürekli bir sorgulama yaratır. Beni seviyor mu yoksa uzak mı duruyor sorusu o kişiyi senin düşüncelerine bağlar. İnsan zihni cevap bulamadığı yerde kalır. Zihinsel oyunlar sadece kelimelerle oynanmaz, davranışlarla da şekillenir. Bazen sessizlik en güçlü silahtır. Bir tartışmada susmak, bir ilgisizliği bilinçli olarak göstermek ya da beklenmedik bir anda geri çekilmek. Bunların hepsi karşı tarafta psikolojik etki yaratır.
Machiavelli'ye göre sessizlik her zaman zayıflık değildir, bazen bilinçli bir stratejidir. Çünkü insanlar sessizliği anlamlandırmaya çalışırken kendi düşüncelerinde kaybolurlar. Bu zihinsel oyunların arkasında yatan temel fikir merak yaratmaktır. Machiavelli, insanların merakını canlı tut ama doyuma ulaştırma der. Çünkü doyuma ulaşan bir merak etkisini kaybeder. Bir kişi seni tam olarak çözemediğinde zihninde sana yer açar. Bu alan zamanla takıntıya dönüşebilir. Merak ilgiyi doğurur, ilgi bağlılığı getirir, bağlılık ise takıntının temelidir. İşte Machiavelli'nin karanlık yönteminin kalbi burada atar. Ancak zihinsel oyunlar dikkatli oynanması gereken bir oyundur. Fazla baskı, karşı tarafın savunma mekanizmalarını devreye sokabilir. Machiavelli'nin önerdiği strateji, gücün dozunu iyi ayarlamaktır. Ne çok açık ne de çok gizli. İnsanlara hem umut ver hem de onlardan uzaklaş. Bu denge onların seni kaybetmekten korkmalarına ama aynı zamanda sana yaklaşmak istemelerine neden olur. Böylece senin etrafında bir psikolojik çekim alanı oluşur. Sonuçta zihinsel oyunlar yalnızca manipülasyon için değil, etki yaratmak için de kullanılabilir. Machiavelli'nin karanlık yönteminde amaç, insanları yıkmak değil, onları yönlendirmektir. Gerçek güç, birini zorlukla değil, isteğiyle kontrol etmektir. Zihin oyunları, karşı tarafı fark ettirmeden senin etrafında döndürmenin sanatıdır. Eğer bu sanatı ustaca uygularsan, sadece aklı değil, kalbi de ele geçirmiş olursun.
Bağımlılık, Machiavelli'nin yöntemlerinde en güçlü silahlardan biridir. Birine bağımlılık hissettirmek, onun iradesini sessizce teslim almanın en etkili yoludur. Bu süreçte kişi, kendi kararlarını hala kendisi verdiğini sanır. Oysa farkında olmadan senin yönlendirmelerinle hareket eder. Machiavelli'ye göre bir insanın düşüncelerini kontrol etmektense duygularını yönetmek çok daha etkilidir. Çünkü duygusal bağ mantıktan daha güçlüdür ve bağımlılığın temelini oluşturur. Birine bağımlılık yaratmanın ilk adımı tutarsız davranmaktır. Machiavelli, insanı sabitliğin değil, dalgalanmanın etkilediğini söyler. Sürekli ilgi göstermek zamanla sıradanlaşır. Fakat aralıklarla verilen dikkat kişide özlem yaratır. İnsan beyni belirsizlik karşısında dopamin üretir. Bu da duygusal bağımlılığın kimyasal temelidir. Kişi seni ne zaman göreceğini, senden ne duyacağını bilemediğinde zihni seni çözmeye odaklanır. Bu odaklanma farkında olmadan bir takıntıya dönüşür. Machiavelli'nin stratejisinde eksiklik yaratmak önemli bir yer tutar. Birine duygusal ya da zihinsel olarak eksiklik hissettirdiğinde o kişi o boşluğu doldurmak için sana yönelir. Bu eksiklik ilgisizlikle, sessizlikle ya da geri çekilmekle yaratılabilir.
Kişi bu duygusal boşluğu dolduramadıkça seni tamamlayıcı bir unsur olarak görmeye başlar. Bağımlılık tam da bu noktada başlar. Senin varlığın onun huzuruyla eşdeğer hale gelir. Bağımlılık yaratmanın bir diğer yolu duygusal yatırım yaptırmaktır. İnsanlar emek verdikleri şeyleri bırakmakta zorlanırlar. Birine kendini adettirmeyi başardığında o kişi senden uzaklaşmakta zorlanır. Machiavelli bu durumu bağlılık illüzyonu olarak tanımlar. Kişi seni kaybetmekten korktukça daha fazla çaba gösterir, her çabası ise onu daha fazla bağlar. Böylece senin için harcadığı enerji onun özgürlüğünü azaltır. Bağımlılık yalnızca romantik ilişkilerde değil, her türlü insan ilişkisinde etkili bir taktiktir. İnsanlar kendilerini güçlü hissettiren kişilere değil, onları duygusal olarak harekete geçiren kişilere bağlanırlar. Bu nedenle Machiavelli, soğuk bir otoriteden ziyade karışık bir duygusal etki yaratmayı öğütler. İnsanlar kendilerini duygusal olarak karmaşaya sürükleyen kişileri unutamazlar. Çünkü zihnin temel kuralı basittir. Seni en çok karıştıran kişi, en çok aklında kalan kişidir. Sonuç olarak bağımlılık yaratmanın psikolojisi bir güç oyunudur. Bu, doğrudan baskı kurmak değil, kişinin kendi arzularını seninle ilişkilendirmesini sağlamaktır. Machiavelli'nin karanlık öğretisinde asıl ustalık, insanları kandırmakta değil, onların kendi duygularını senin lehine çevirmektedir. Birini sana bağımlı hale getirmek, onun zihninde sürekli var olmaktır. Sevgiyle değil, etkiyle.
Machiavelli'nin stratejisinde belirsizlik, kontrolün en etkili biçimlerinden biridir. Çünkü belirsizlik, insan zihninin en zayıf noktalarından birine dokunur. Öngörülemezliğe karşı duyulan huzursuzluk. Bir kişi seni tam olarak anlayamadığında senin etrafında daha dikkatli, daha temkinli davranmaya başlar. Bu, farkında olmadan seni zihninde merkeze koyması anlamına gelir. Machiavelli'ye göre birini yönetmek istiyorsan onun dengesini boz ama tamamen kaybettirme. Çünkü insan anlamaya çalıştığı şeye bağlanır. Belirsizlik güvenin tam karşıtıdır ama aynı zamanda merakın kaynağıdır. Birine her zaman aynı davranırsan seni çözer ve ilgisini kaybeder. Fakat bazen yakınlaşıp bazen uzaklaştığında onun duygusal dengesini değiştirirsin. Bu dalgalanma insan beyninde neden sorusunu tetikler. Her neden sorusu seni düşünmek için harcanan yeni bir zaman dilimi demektir. İşte bu yüzden Machiavelli belirsizliği bir silah değil, bir hipnoz aracı olarak görür. Kontrolün sanatı, gücü göstermekle değil, hissettirmekle ilgilidir. Machiavelli'ye göre açıkça güçlü olan kişi değil, ne zaman zayıf görüneceğini bilen kişi gerçekte kontrolü elinde tutar. Bu strateji, duygusal ilişkilerde de aynıdır. Bir kişi seni güçlü zannederse seni anlamaya çalışmaz. Ama ne zaman duygusal bir boşluk ya da gizem görürse seni çözmeye başlar.
Bu çözme çabası, farkında olmadan seni zihninde öncelikli hale getirir. Belirsizlik, aynı zamanda sınırları belirsiz bir cazibe yaratır. İnsan zihni kesinliği sever ama kalbi belirsizliği arzular. Birini sürekli emin tutmak onu rahatlatır. Ama rahatlık tutku yaratmaz. Bu nedenle Machiavelli, etkileyici olmanın yolunun güven değil, ölçülü bir huzursuzluk yaratmaktan geçtiğini savunur. Bir kişi seni kaybetmekten korktuğu kadar seni tam olarak elde edemediğinde de seni düşünmeye başlar. Bu düşünce, kontrolün en kalıcı biçimidir. Belirsizlik ve kontrol arasındaki denge ustalık ister. Çok fazla belirsizlik karşı tarafı uzaklaştırabilir. Fazla açıklık ise seni sıradanlaştırır. Machiavelli bu noktada dozun önemini vurgular. Bir adım geri çekil, sonra bir adım yaklaş. Bir gün soğuk ol, ertesi gün sıcak. Bu küçük çelişkiler zihinsel karmaşayı arttırır. İnsan beyni, tutarsız davranışlar karşısında açıklama arar. Bulamadığındaysa seni zihninde sabit tutar. Bu sabitlik takıntının başlangıcıdır. Sonuçta belirsizlik sadece kafa karıştırmak değil, dikkat yönlendirmektir. Machiavelli'nin öğrettiği gibi birini yönetmek istiyorsan onun duygularını değil, düşüncelerini meşgul et. Belirsizlik, seni çözmeye çalışan bir zihnin sonsuz döngüsüdür. Bu döngüde sen susarsın, o düşünür. İşte o noktada kontrol tamamen senin eline geçer. Gerçek güç ne söylediğinde değil, ne söylemediğinde gizlidir.
Machiavelli'nin öğretilerinde duygusal manipülasyon en sessiz ama en etkili kontrol aracıdır. İnsanları fiziksel güçle değil, duygusal tepkilerle yönetmek mümkündür. Çünkü insanlar hissettikleri duyguların etkisiyle düşünür, karar verir ve bağ kurar. Birini yönlendirmek istiyorsan, onun kalbine ulaşmalı ama aynı zamanda kalbini karıştırmalısın. Bu yöntem doğrudan ikna etme değil, kişinin kendi duygularını senin çıkarına kullanmasını sağlamaktır. Duygusal manipülasyonun temeli, empatiyle kamufle edilmiş yönlendirmedir. Machiavelli'ye göre insanlar kendilerini anlayan kişilere kolayca güvenirler. Bu nedenle birini kontrol etmek istiyorsan, önce onu anlamaya çalışıyormuş gibi görünmelisin. Dinlemek, manipülasyonun en etkili biçimidir. İnsanlar anlaşıldıklarını hissettiklerinde savunmalarını indirirler. İşte o anda duygusal nüfuz başlar. Artık onun güvenini kazandığında onun duygularını şekillendirebilirsin. Bu süreçte duygusal iniş çıkışlar yaratmak büyük önem taşır. Sürekli ilgi göstermek bir süre sonra etkisini kaybeder. Machiavelli bu noktada dengeyi bozmadan değişken ol der. Bazen öv, bazen eleştir. Bazen yakınlaş, bazen geri çekil. Bu gelgitler karşı tarafın duygusal dengesini sarsar ama aynı zamanda seni unutmamasını sağlar. Çünkü insan zihni kendini rahatsız eden duyguları unutmakta zorlanır. Bu rahatsızlık farkında olmadan bağımlılığa dönüşür.
Bir diğer ince yöntem ise duygusal borç yaratmaktır. Machiavelli, insanların kendilerine yapılan iyilikleri unuttuklarını ama duygusal borçlarını asla unutmadıklarını söyler. Birine seni kırdığını düşündürmek, onu suçluluk duygusuna hapseder. Bu duygusal borç, onu senin telafini yapmaya yönlendirir. Bu da seni sürekli düşünmesine neden olur. Kişi, kendini affettirmeye çalışırken farkında olmadan sana daha da bağlanır. Duygusal manipülasyonun en güçlü hali, kişinin kendi kararını senin çıkarına olacak şekilde almasını sağlamaktır. Bu noktada direkt emir ya da yönlendirme değil, ima gücü devreye girer. Machiavelli, insanlar zorlanmaktan hoşlanmaz ama yönlendirilmeye bayılır der. Bu yüzden birine bir fikri doğrudan değil, onun kendi düşüncesiymiş gibi hissettirerek vermelisin. Bu, hem kontrolü görünmez kılar hem de kişide seni dinleme isteği yaratır. Sonuç olarak duygusal manipülasyon bir baskı yöntemi değil, psikolojik bir sanattır. Bu sanat duygularla oynayarak zihinleri şekillendirmeyi hedefler. Machiavelli'nin bu yaklaşımı insan ilişkilerinde hala en etkili araçlardan biri olarak kabul edilir. Çünkü insanlar duygusal olarak etkilendikleri kişilere karşı daima savunmasızdırlar. Gerçek güç onların hissettiklerini yönlendirebilmektir.
Takıntı Machiavelli'nin en tehlikeli ama en kalıcı silahıdır. Çünkü takıntı duygusal bağın ötesine geçer ve zihinsel bir bağımlılığa dönüşür. Bir kişi seni sadece sevdiğinde değil, unutamadığında da etkilenir. Machiavelli'ye göre birine gerçekten etki etmek istiyorsan onu sevmek zorunda değilsin. Onun seni düşünmeden duramamasını sağlamalısın. Bu noktada güç, sevginin değil, zihinsel varlığın ürünüdür. Takıntı genellikle belirsizlik, çelişki ve eksiklik duygularının birleşimiyle oluşur. İnsanlar tamamlanmamış hikayeleri unutamazlar. Birine karşı tutarsız davranmak, onun zihninde bitmemiş bir denklem yaratır. Bu denklem çözülemedikçe kişi seni düşünmekten vazgeçemez. Machiavelli bu durumu açık bırakılmış kapı stratejisi olarak tanımlar. Tam olarak kapanmamış bir ilişki ya da belirsiz bir duygu, karşı tarafın seni zihinsel olarak sürekli geri çağırmasına neden olur. Takıntının kalıcı olmasının bir diğer nedeni duygusal hafızadır. İnsanlar yaşadıkları olayları değil, hissettikleri duyguları hatırlarlar. Birini derinden etkilemek istiyorsan onda güçlü bir duygu bırakmalısın. Bu duygu olumlu ya da olumsuz olabilir. Önemli olan silinmemesidir. Machiavelli'ye göre unutulmaz olanlar genellikle duygusal sınırları zorlayan kişilerdir. Çünkü insan zihni nötr duyguları değil, uçlardaki duyguları saklar. Takıntının gücü görünmezliğindedir. Kişi çoğu zaman takıntılı hale geldiğini fark etmez. Seni düşünmek onun için doğal bir süreç haline gelir. Machiavelli bunun zihinsel işgal olduğunu söyler. Birinin düşüncelerinde sürekli yer almak, onun iradesini ele geçirmenin en zarif biçimidir. O kişi seni arzuladığını değil, seni anlamaya çalıştığını sanır. Oysa farkında olmadan seni kendi bilinçaltına yerleştirmiştir. Bu etkiyi sürdürmek için varlığını zaman zaman hatırlatmak yeterlidir.
Machiavelli, kaybol ama unutulma der. Birinin hayatında tamamen yok olmak değil, eksik ama hissedilir kalmak gerekir. Bazen kısa bir mesaj, bir bakış, bir sessizlik bile takıntının devamını sağlar. İnsan zihni, eksikliğin anlamını bulamadığında onu doldurmak için seni hatırlamaya devam eder. Bu, duygusal bir döngüye dönüşür ve zamanla kişinin düşünce yapısına yerleşir. Sonuç olarak takıntının kalıcı etkisi bir kazadan değil, bilinçli bir stratejiden doğar. Machiavelli'nin en karanlık yöntemi budur. Birine kendini zorla değil, zihin yoluyla kabul ettirmek. Bu etki bir sevgi değil, bir hakimiyet biçimidir. Kişi seni kaybetmekten korkmaz. Çünkü zaten seni hiç tam olarak elde edememiştir. İşte bu yüzden takıntı geçici bir ilgi değil, kalıcı bir zihinsel esarettir. Machiavelli'nin karanlık yöntemleri yalnızca tarihsel bir düşünce biçimi değil, aynı zamanda insan psikolojisinin derinliklerine açılan bir penceredir. Onun fikirleri, gücün açık bir baskıdan değil, zihinler üzerindeki sessiz etkiden doğduğunu gösterir. Günümüzde bile insanlar farkında olmadan bu stratejilerin izlerini taşır. Etkilemek, ikna etmek ya da iz bırakmak isteyen herkes aslında bu oyunların içinde yaşar. Bu yöntemlerin temelinde insan doğasının değişmez bir gerçeği yatar. İnsanlar duygularla yönlendirilir. Mantık çoğu zaman duyguların yarattığı izleri silemez. Bu yüzden birinin zihnine yerleşmek istiyorsan, onun düşüncelerine değil, hislerine dokunmalısın. Machiavelli'nin karanlık dehası işte bu farkındalıkta gizlidir. O insanın en zayıf yanını bir güç aracına dönüştürmüştür. Ancak bu yöntemler yalnızca etki için değil, aynı zamanda farkındalık için de bir uyarıdır. Çünkü bu stratejileri anlamak onlara karşı savunma geliştirmeyi de sağlar. Her zihin, etkilenmeye açık olduğu kadar, farkında olduğunda dirençlidir. Machiavelli'nin felsefesi bir yönüyle manipülasyonun gücünü gösterirken, diğer yönüyle insanın kendi duygusal kontrolünü hatırlatır. Sonuçta bu karanlık stratejiler sadece bir başkasını değil, insanın kendi iç dünyasını da yansıtır. Güç her zaman dışarıda değildir. Bazen en derin kontrol kendini yönetmekle başlar. Şimdi düşün. Gerçek etki başkalarını mı kontrol etmekte yoksa kendi duygularına hükmetmekte mi gizlidir? Yorumlarda bu sorunun cevabını paylaşmayı unutma.